Action 3 deneme videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Action 3 ile alakalı daha önce ben size tanıtım videosu çekmiştim. Ben direkt spontane gitmeyi seviyorum. Yani hani şu şöyle yapmış mı, bu böyle yapmış mı, her şeyi kendim öğrenmeyi çok sevdiğim için hiç araştırmadım. Sadece hani bu aletin gerçekten iyi bir alet olduğunu bildiğimden dolayı hiç bakmadan etmeden aldım. Aldım ve çekim yapmaya başladım. Yani su altında çekimler yaptım, dışarıda yaptım, işte yürürken yaptım. Sürekli bir titreme var. Ya arkadaş bir sürü modu var. Anlamıyorum da tabii. Anlamaya çalışıyorum, ediyorum vesaire. Dedim bunun titrememesi lazım. Ama titriyor. Yani bununla alakalı dedim diğer modlardan bir değişimler yapayım, bakayım edeyim vesaire. Bununla alakalı toparlayacağım şimdi size bir tane video hazırlayacağım. 4 tane farklı modu var Action 3'ün. 4 tane farklı modda aynı yolda, aynı havada, aynı ortamda çekimler yapacağım size. Farkı siz anlayacaksınız. Çünkü ya diyorum arkadaş bunu adam motor kaskında kullanıyor, bisiklet kullanırken kullanıyor, her yerde kullanıyor, arabasının camına takıyor, kullanıyor ve titreme yok. Videolar tertemiz. Bende niye böyle değil falan derken yani eminim ki benim gibi bunu bilmeden kullanan epey insan var. İşteyse onlar da biraz anlasınlar diye şey yapıyorum. Çünkü normalde bunları kullananlar profesyonel oldukları için onlar için çok normal. Yani buradaki uygulamalar, işte geçişler, şey düşünelim. Profesyonel fotoğraf makinesini düşünelim. Benim için o sadece şu hitap ediyor. Basıyorsun çekiyor, basıyorsun işte orada otomatik ayarları var, bilmem nesi var, gece görüşü var, bilmem nesi var. Ama bunu gerçekten profesyonelce yapanlar öyle bir ayarlar yapıyorlar ki ne bileyim öyle güzel resimler çıkartıyor, fotoğraflar çıkartıyorlar. Dolayısıyla Action 3 de benim için öyle yani profesyonel olmadığım için anlayamıyorum yani hani daha iyi performanslı çekim yaptığını biliyorum ama ben beceremedim. O yüzden benim gibi kişilerin de olduğunu düşündüğüm için böyle bir video çekmek istedim. Bilgidir kalsın. Hadi bakalım şimdi 4, 4, 3, 4 tane ayrı çekim yaptım ve 4 tane ayrı çekimi aynı yerde yaptım. Aynı kolumla çektim. Aradaki farkı zaten siz anlayacaksınız. Aldık bunu, gittik çekimler yaptık. Bir baktık geldik ki lan beklentimiz tavan, karşımıza çıkan hüsran. Yani her zaman da her yere gidemiyorsun. Bilmediğin için de çok kötü patladım.
Ben patladım, sizler <laughs> patlamayın arkadaşlar. Ya düşünün bakın, tatile çıkacaksınız. Belki bu gideceğiniz yere ömrünüz hayatınız boyunca bir kere gidiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki bir tane action alayım, action cihaz alayım. Hem su altında çekimler yapayım, hem dışarıda çekimler yapayım. Geleyim bunu bilgisayarda keyifle izleyeyim, televizyonda keyifle izleyeyim. Ne bileyim bir video yapayım, editleyeyim, YouTube'a yükleyeyim, paylaşayım. Bir geliyorsunuz, bütün videolar titremiş. Yani siz bile izlerken keyif almıyorsunuz ki izleyenler nasıl keyif alacak? Dolayısıyla bir şeyden ne kadar çok beklentiniz büyükse hüsranınız o kadar daha çok oluyor. Bunu test ettim, onayladım. Ben bunu test edip onaylamasaydım, keşke test etmeseydim. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Çektiğimiz videolar çöp olmasaydı. O yüzden bilgidir kalsın. Çekim yaptığım yer de burası. Buradan böyle gidiyorum. Şu ileriden dönüp tekrar buraya geldim. Tam bununla alakalı 4 tane çekim yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi size şeyi göstermek istiyorum. DJI Osmo Action 3. Bundaki bazı modları göstermek istiyorum. Yani önemli modlardan bir tanesi, öyle söyleyeyim. Ben çok zor anladım. Şimdi normalde sağ çektiğinizde video mod, fotoğraf mod, işte HDR mod gibi, solo mod, Triple modlarımız var. Şimdi video moduna geldiğimizde burada 1080, işte 2.7K, 4K vesaire bir sürü kare hızları mevcut. Genelde ben 4K, 16.9 ve 60 çekmek istiyordum ama bazen telefon attığımda çok sorunlar yaşıyorum. Ve hafızada atlama yapıyor. Atıyorum 2 dakika çekim yapıyorsun. Video kesiliyor, sonra tekrar 2 dakika çekim yapıyor. O hafıza kartıyla da alakalı olabilir. Böyle takım şeyler yaşayabiliyoruz. Mesela 4K 3.4, bunu 120 kare hızına kadar çıkartabiliyorsunuz. Çektiğiniz şeye göre.
Yani benim artık kullandığım, kendimce karar verdiğim 4K 30 mega kare hızıyla artık çekim yapıyorum. İşte bazen bunu 60'a çıkartıyorum. Diğerlerini kullanmıyorum. Burada asıl size göstermek istediğim şu şey var. <coughs> Şimdi şu RS yazanı görüyorsunuz. RS'ye bastığınızda Rocksteady diye bir mod var. Plus'ı var ve %45'e kadar Horizon Blank diye geçiyor. Bunu kapalı tuttuğunuzda istediğiniz ne kadar kaliteli çekerseniz, çekim yaparsanız yapın. Titreme, yani yolda giderken bunu bu şekilde gittiğinizde bir videoda titreme hissediyorsunuz. Bunun önüne geçebilmeniz için bu moda geçmeniz lazım. Bununla bunun arasındaki fark yakınlaştırma. Bu daha geniş ekran çekim yapabiliyor. Bu daha biraz daha yakınlaştırıyor. Bu da biraz daha yatay, yani %45 derece sağa sola ekranı döndürüyor. Çekim yapacağınız şeye göre. Normalde şu an düz tutuyorum. Çekimi biraz daha %45 kadar sola yatırdı. Tekrar gösteriyorum. Şu an kapalı. Bir tık yaklaştık. Bir tık daha yaklaştık. Bu da ekranı %45 derece sola kaydırdı. Şimdi bu çekim modlarındaki çekimleri göstereceğim ben size. Yani bunları ayarını yapmadan kullanmayın derim. Çünkü normalde buraya hiç girmeden hemen çat çat uygulamasını yapıyorsunuz. Kapalı kaldığında tabii şöyle bir ekran çıkıyor. Girdiğinizde, açtığınızda bunu şöyle burada RS yazar sadece. Şimdi ne bunlar, ne olduğuyla alakalı bu döngü süresi off 5 metre, 20 metre, 1.6 gibi. Onu kapalı tutuyorum ben. Şimdi onun çekimini yapalım ve görelim. Bu da bu DJI Action 3'ü aldığımdan beri kaç tane? 1, 2, 2, 2 kere ya da 3 kere bir yerlerde videolar çektim. Su altı falan. Tabi bilmediğim için bu modların deminki birazdan izleyeceğiniz modlardaki çekimlerin hiçbirini bilmiyordum. Anlamamıştım da daha doğrusu.
Sürekli şu anki beni izlediğinizde olan titreme gibi titreşimlere maruz kaldık. Bundan sonraki görüntülerde farkı zaten anlayacaksınız. Bunu anlayın diye zaten bu çekimi de yapıyorum. Benim gibi herkes bu hataya düşmesin. Şimdi az önceki modumuzdan bir tık daha dar açıyla çekim yapıyorum şu anda. Hep böyle aynı yerde döneceğim ki farkı daha net görelim. Ortam sesi aynı. Yürüyüş hızım aynı. Sıra diğer modda. Evet. Aynı yere geldim. Diğer moda geçiyorum. Bu da 45 derecelik açıyla şu an çekim yapıyorum. Bu arada ben çok profesyonel değilim. Yani hatta hiç bilmiyorum gibi bir şey. Tamamen kendim öğrenmeye çalışıyorum. Zaten YouTube'daki videolarımdan da bellidir. Eski videolarımı bilerek silmiyorum. Yani nereden geldiğimi, nerelere gideceğimi merak ediyorum. O yüzden en eski ve en yeni <laughs> videolarım orada kalacak.
Bir anıdır. Unutmayalım. Aynı yere geldim. Aynı yerde 4 tane ayrı çekim yaptım. Bakalım. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım konuyu siz de anlamışsınızdır. Yapmış olduğum ayrı ayrı çekimlerle alakalı sizce hangisini kullanayım, hangisine devam edeyim? Yorumlarınızı çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunun yanında beğeni tuşlarına basarak abone de olmanızı canı gönülden bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi hoşçakalın.